2025 Toyota Voxy modern aileler ve kalabalık yaşam tarzına sahip kullanıcılar için tasarlanmış çok yönlü bir MPV olarak dikkat çekiyor. İlk bakışta kutu formundaki gövde yapısı sayesinde geniş iç hacim ve ferah bir kabin sunuyor. Ön tasarımda keskin LED farlar, büyük ön ızgara ve modern tampon detayları araca dinamik bir karakter kazandırıyor. Yan profilde sürgülü kapılar hem şehir içinde park kolaylığı sağlıyor hem de arka koltuklara erişimi son derece pratik hale getiriyor. Arka tasarımda ise dikey stop lambaları ve sade çizgiler Voxy'nin fonksiyonel kimliğini vurguluyor. İç mekana geçtiğimizde 2025 Voxy'nin en güçlü yanının konfor ve kullanım alanı olduğunu görüyoruz. 3 sıralı koltuk düzeni sayesinde 7 veya 8 kişilik oturma kapasitesi sunuluyor. Koltuklar katlanabilir ve kaydırılabilir yapılarıyla farklı yolculuk senaryolarına kolayca uyum sağlıyor. Arka koltuklar tamamen yatırıldığında geniş bir bagaj alanı elde ediliyor ve bu özellik aile tatilleri veya uzun yol seyahatleri için büyük avantaj sağlıyor. Kabin içinde yumuşak dokulu malzemeler ve kaliteli işçilik hissi ön planda. Dijital gösterge paneli ve büyük dokunmatik multimedya ekranı sürücüye modern bir kullanım deneyimi sunuyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteği standart olarak sunulurken sesli komut sistemi de sürüş sırasında dikkat dağıtmadan kontrol imkanı sağlıyor. 2025 Toyota Voxy genellikle hibrit motor seçeneğiyle öne çıkıyor. 1.8 litrelik hibrit sistem hem yakıt ekonomisi hem de düşük emisyon değerleri ile çevre dostu bir sürüş sunuyor. Şehir içinde sessiz ve akıcı bir performans sergileyen araç uzun yolda da stabil yapısıyla güven veriyor. CVT şanzıman geçişleri pürüzsüz şekilde gerçekleştirerek konfor odaklı bir sürüş karakteri yaratıyor. Süspansiyon sistemi bozuk zeminlerde bile sarsıntıları başarılı şekilde absorb ediyor. Güvenlik tarafında Toyota Safety Sense paketi Voxy'de önemli bir yer tutuyor. Çarpışma önleyici sistem, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve kör nokta uyarı sistemi gibi özellikler hem sürücüyü hem de yolcuları korumaya yardımcı oluyor. 360 derece kamera sistemi dar alanlarda manevra yapmayı kolaylaştırıyor. Günlük kullanımda Voxy sunduğu pratik saklama alanları ile de beğeni topluyor. Kapı cepleri, bardaklıklar ve orta konsoldaki bölmeler eşyaların düzenli şekilde taşınmasını sağlıyor. Elektrikli sürgülü kapılar özellikle çocuklu aileler için büyük kolaylık sunuyor. Ayrıca tavan yüksekliği sayesinde uzun boylu yolcular bile rahat bir oturma pozisyonu bulabiliyor. 2025 Toyota Voxy şehir içi kullanımda kompakt hissettiren boyutlarına rağmen iç mekanda sunduğu alan ile sınıfında fark yaratıyor. Yakıt tüketimi düşük olduğu için uzun vadede bütçe dostu bir tercih olarak öne çıkıyor. Aynı zamanda Toyota'nın dayanıklılığı ve güvenilirliği Voxy'yi sorunsuz bir aile aracı haline getiriyor.
Teknolojik donanımlar sayesinde sürüş keyfi artarken yolcular için eğlenceli bir yolculuk ortamı oluşuyor. Bu aracı tercih etmeyi düşünenler için konfor, güvenlik ve ekonomi dengesinin oldukça başarılı olduğunu söylemek mümkün. Eğer siz de geniş aile yapınıza uygun modern ve verimli bir MPV arıyorsanız 2025 Toyota Voxy listenizde mutlaka yer almalı. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz detaylı otomobil incelemelerinin devamını istiyorsanız Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Abonelik desteğiniz yeni videolar üretmemiz için büyük motivasyon sağlıyor. Ayrıca yorumlar bölümünde görüşlerinizi paylaşarak hangi araçları görmek istediğinizi bize yazabilirsiniz. Sizden gelen geri bildirimler sayesinde içeriklerimizi sürekli geliştiriyoruz. 2025 Toyota Voxy ile ilgili daha fazla teknik detay ve gerçek kullanıcı deneyimleri için kanalımızı takip etmeye devam edin. Her yeni videoda sizlere dürüst, objektif ve anlaşılır bilgiler sunmayı hedefliyoruz. Bu incelemenin karar verme sürecinizde faydalı olmasını umuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve güvenli sürüşler dileriz. Yolda görüşmek üzere kalın ve otomobil tutkusunu bizimle paylaşmaya devam edin. Ahsans Garage ailesi olarak sizlere en güncel modelleri tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu destek sayesinde daha kapsamlı testler ve incelemeler hazırlayabiliyoruz. 2025 Voxy sınıfında sunduğu esneklik ile hem günlük yaşamda hem de özel anlarda hayatınızı kolaylaştırmayı hedefliyor. Sessiz sürüş karakteri uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltıyor. Geniş cam alanları iç mekana ferahlık katarken görüş açısını da iyileştiriyor. Tüm bu özellikler bir araya geldiğinde Voxy aileler için akıllı ve mantıklı bir seçenek olarak öne çıkıyor. Siz de bu deneyimi yaşamak istiyorsanız test sürüşü yapmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın çünkü desteğiniz bizim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Toyota Voxy'nin bakım maliyetlerinin makul seviyede olması uzun vadeli kullanımda kullanıcıyı yormuyor. Servis ağının geniş olması yedek parça erişimini kolaylaştırıyor. Ayrıca ikinci el piyasasında Toyota markasının güçlü imajı değer kaybını minimumda tutuyor. Bu da aracı satın alırken önemli bir avantaj sağlıyor. Aile güvenliği ve konforu ön planda tutan sürücüler için Voxy dengeli bir paket sunuyor. Gelişmiş sürüş destekleri sayesinde uzun yolculuklar daha az stresli hale geliyor. Şehir trafiği